İsimler, makamlar, mevkiler hep gelip geçicidir. Baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış meğer.
Derdi vatan, aşkı vatan, Davutoğlu Ahmet Hoca, hey hey hey. Geceyi gündüze katan adam kim, yiğit kim, doğru kim, dürüst kim, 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 kim?
1970 yılında Konya'nın Ilgın ilçesinde doğdum. Kamu görevlisi bir baba ve ev hanımı bir annenin oğluyum. İlk ve ortaokulu Afyonkarahisar ilinde, lise tahsilimi Konya Veteriner Meslek Lisesi'nde tamamladım. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesini 1991 yılında bitirdim. 1987'de Konya Tarım İl Müdürlüğü'nde veteriner sağlık teknisyeni olarak göreve başladım. Bozkır'da veteriner sağlık teknisyenliği, Doğanhisar'da ziraat mühendisliği, Ahırlı'da ilçe müdürlüğü, Ilgın'da ilçe müdürlüğü, Niğde'de il müdür yardımcılığı görevleri yaptım. Isparta'ya Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü olarak 2012 yılında üçlü kararname ile atandım. Halen görevime devam etmekteyim. Evli ve 3 çocuk babasıyım. Türkiye'nin birçok yerinde okuyup çalışmam, aynı zamanda 10 yaşında ailemden ayrılarak yatılı okula gitmem zor şartlara dayanma ve disiplinli çalışma yeteneği kazandırdı. 17 yaşında iş hayatına başlayarak erken yaşta sorumluluk üstlendim. Hem çalışıp hem okumak iş kapasitemi geliştirdi. Yaşadığım bütün yerlerden olumlu izlenimlerle ayrılarak birçok yerde kalıcı dostluklarım oldu. Mazlum ve mutedil insanlarla daima dost, millet ve memleket aleyhine olanlarla da hep mücadelem olmuştur. Çalıştığım yerlerde sadece işimle yetinmeyip sivil toplum örgütleriyle diyalog içinde eğitim ve kültür faaliyetlerinde görev aldım. Yaşadığım yerlerde kent yaşamıyla ilgili de sorumluluk alarak danışma meclisleri ve kent konseylerinde görev yaptım. Konya, Bozkır, Ahırlı ve Doğanhisar ilçelerinde çalışmam da Konya'yı geniş anlamda tanımama vesile oldu. Ilgınlı olup orada yöneticilik yapmam bana bölge hakkında iyi bir analiz yapma fırsatı verdi. Niğde ve Isparta illerinde de üst düzey kamu görevinde bulunmam ise bana Konya'yı dışarıdan da o illerle kıyaslama imkanı verdi. Yine tahsilimi ziraat ve veterinerlik üzerine yapmış olmam Konya'nın tarımsal kapasitesinin daha iyi değerlendirilmesi açısından olumlu bir katkısı olacaktır. Bakanlık, üniversite, odalar, borsa ve birlikler ve tarım camiasında birçok dostumuzun olması tarım açısından yenilikçi birçok projeyi uygulama imkanı olacaktır.
Kamu görevi yaparken siyasilerimizin, valilerimizin ve kaymakamlarımızın iş yapma becerisi ve dürüst çizgimiz konusunda büyük takdirlerini topladım. Görevim olmamasına rağmen AK Parti'nin çok önemsediği Köydes, Beldes, adrese dayalı nüfus kayıt sistemi gibi birçok projede koordinatör olarak görevlendirildim ve yüzümün akıyla çıktım. Tarım Müdürlüğü görevimle birlikte Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürlüğü gibi bir görevi de 4 yıl boyunca yürüterek köylerimizin kanalizasyon, içme suyu, asfaltlama ve kilit taş projelerinde bizzat görev aldım. Bu anlamda toplumun birçok kesiminin beğenisini kazandım. Verilen görev ne olursa olsun layıkıyla yapma telaşında oldum. Ne yaptığıma değil, nasıl yaptığıma önem verdim. Veysel'in kim bu sırra olursa mazhar, dünyada bıraksın ölmez eser sözü beni cesaretlendirerek milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Son 13 yılda AK Parti hükümetleri duble yol, hızlı tren, hava taşımacılığı, şehir hastaneleri, Marmaray ve silüeti değişen modern şehirler inşa ederek kentsel dönüşümde büyük mesafe kat etmiştir. Tarımda da sektöre verilen desteklerle Avrupa'nın birinci, dünyanın 7. büyük tarım ekonomisi oldu. 30 yılı aşkın sektör tecrübesiyle hazırladığım kırsal dönüşüm projesiyle Konya'mızın ve ülkemizin kırsalda yaşayan insanlarına refah ve huzur sağlayacağımı düşünüyorum. Tüm hemşerilerimize saygılar sunuyorum, selam ve dua talep ediyorum.